Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel zemini pembe olan, çiçekleri de böyle gri kırmızı olan çok harika bir yazmam var. Bunun üzerine çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını buradaki yüz on dokuz numara gri ipimle işleyeceğim. Üstteki çiçeklerinde altı yüz doksan üç numara pembe ipimi kullanacağım. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Hemen şimdi hızlıca ipimi sarıyorum. Şu şekilde yazmamı biraz toplayayım. Şöyle ikişer zincir çektiğim tığlamamın üstünden başlayacağım. Alt sırası kolay arkadaşlar. Örümcek ve zincirlerden oluşuyor. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. İlk tığlamamın altından giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Bir, iki, üç kutucuk atladım. Dördüncü kutucuğumun altından girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. Şurada yazmamızı biraz daha alalım. Şu şekilde bir trabzan oluşturuyorum. beş tane zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine trabzanımın altından dolandım. İkinci kirpiğimi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım. Üçüncü kirpiğimi oluşturdum. Şimdi buradan aşağıya trabzanıma sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne yaptım. Altıncı sık iğnemizi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir dakika. Bu şekilde örümcek yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tekrar örümceğimin tepesine batıyorum. Burada bir yuva oluşturuyorum bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine aynı boylarda bir örümcek yapıyorum.
Bunu da bir, iki, üç, dört tane kutucuk katlıyorum. beşinci kutucuğumun altından giriyorum. Şu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Dördüncü kutucuğuma battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan trabzanımı dolandım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Baş almadan trabzanımı dolandım. Burada şu şekilde üç tane kirpik yaptım. Şimdi buradan aşağıya yine sık iğnelerimi yaparak iniyorum. Son sık iğneme hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı örümceğin tepesine girdim. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum yine. Aynı boylarda bir örümcek. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceklerinizi siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok geniş de olmayacak, çok dar da olmayacak arkadaşlar. Benim örümceklerim yaklaşık tığ battı bir buçuk, şey iki buçuk tığ battılık mesafe kadar. İki kez baş aldım. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Kirpik yapacağım sıra dördüncüye batıyorum. Ee, çiç-, e, örümcek yapıp çiçek kökü yapacağım zaman da beş, beşinci kutucuğuma batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. beş zincir çektim. Baş almadan döndüm. beş zincir çektim. Baş almadan döndüm. beş zincir çektim. Baş almadan döndüm. Burada üç tane bu şekilde kirpik oluşturdum. Buradan aşağıya yine sık iğne yaparak iniyorum. Ne kadar sık iğne sığdırabilirseniz siz sayısını kendi, sayısını kendi elinize göre ayarlayabilirsiniz. Son sık iğnemi hemen yanındaki kutucuktan giriyorum. Şöyle göstereyim ben çimenimi arkadaşlar. Çimenlerimiz bu şekilde devam edecek. Ben hemen bunların üstünün çiçeklerin yapımına geçmek istiyorum. Pembe ipimi hızlıca sardım.
İlmeğimi oluşturdum. Burada şu şekilde altı zincirlik yuvamıza giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Burada üç tane trabzan yaptım. bir, hemen burayı tekrar düzeltiyorum. iki, iki şeklinde çıktım. üç tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Bu şekilde çiçeğimin taç yaprağını yaptım. Şimdi aynı taç yapraktan iki tane daha yapacağız. üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya girdim. iki, iki şeklinde çıkarak üç tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. Burada da üçüncü trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Şu şekilde üç tane taç yaprak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Şimdi burada on iki zincir çektim. Arkaya dönüyorum. Şöyle taç yapraklarımın tam orta kısmına, burada pembe kısmına batıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Şöyle iki taç yaprağımın arasına yine pembe kısmına batıyorum baş almadan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Burada tekrar pembe başlangıç noktasına batıyorum baş almadan. Bu şekilde. İki zincir çektim. Şimdi burada modelimin ön tarafını çeviriyorum şu şekilde.
Şöyle düzelteyim. Görüntümüz şu. iki zincir çektim. Buradaki on iki zincirlik yuvaya girdim. iki zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. iki zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. üç oldu. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu şekilde on tane kirpik yaptım. Bir sık iğne ile hemen yanındaki on iki zincirlik yuvaya giriyorum. Burada da yine iki zincir çektim. Bu yuvaya girdim. iki zincir çektim. Bu yuvaya girdim baş almadan. iki zincir çektim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. üç, dört, şu şekilde birazcık sıkıştıralım. beş, altı, altıyı tekrar yapıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on tane de bu yuvaya kirpik yapıyorum. Şu şekilde. Bir sık iğne ile hemen son yuvama girdim. Burada da iki zincir çektim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim. iki zincir çektim. Baş almadan girdim. üç oldu. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de buraya kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Bir sık iğne ile buradaki trabzanımın tepesine girdim. Bir tane zincir çekip ipimi buradan kesiyorum.
Çiçeğimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi buradaki iplerini de yakıp göstermek istiyorum size. Diğer e, çiçeğimizi yine pembe ipimizle yapacağım. Sonrasında Instagram sayfama bırakacağım arkadaşlar. Şimdi burada anlaşıldığını düşünüyorum. Ben kamera arkasında tamamlayacağım. Daha sonrasında Instagram sayfama bırakırım bu yaptığım modelimin fotoğrafını. İkinci çiçeğimi çiçeğimle birlikte. Şu çok fazla vaktim yok şimdi. Şu şekilde göstereyim ben çiçeğimizi. Buraya da tekrar aynı çiçekten bir tane daha yapacağım. Şöyle göstereyim. Ütülendiğinde de zaten çok güzel, çok şık duracaktır modelimiz. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'da paylaşıyorum arkadaşlar. Orada bütün modellerimin fotoğraflarını bulabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.